Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG için heyecanlı bekleyiş yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü sona eriyor. yirmi dokuz Ekim'de yapılacak tören ile birlikte TOGG'un seri üretiminin yapılacağı fabrika açılacak. Türkiye'nin seri üretiminin yapılacağı ilk yerli ve milli otomobili fabrikası Bursa Gemlik'tedir. Üretim tesislerinin yanı sıra test pistinin de yer aldığı TOGG'un seri üretiminin yapılacağı Gemlik kampüsünde yerli otomobillerin üretiminde iki yüz elli adet robot görev yapacak. Türkiye'nin akıllı otomobili TOGG, Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale isimlerini taşıyan, Türkiye'nin renkleri ile yollarda olacak. Türkiye'nin renkleri ile adeta turizm elçisi gibi yollara çıkacak. TOGG'dan yapılan açıklamaya göre, bir otomobilden fazlası için yola çıkan TOGG, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde pazara sunacağı doğuştan elektrikli ilk akıllı cihazı C S U V'da, Türkiye'nin renklerini kullanıcılarıyla buluşturacak. TOGG kampüsünün de yer aldığı Gemlik'in zeytin ağaçlarının gölgesindeki mavi sularını, Anadolu topraklarındaki cana yakınlık ve tutkuyu yansıtan kırmızıyı, oltu taşının göz alıcı siyahlığını, parlak dokusunu, sağlam yapısını, Kula'nın doğal yapısı, kayaçları ve vadileriyle yerkürenin milyonlarca yıllık geçmişini bugüne taşıyan gri ihtişamını, Kapadokya'nın olağanüstü güzellikteki doğa harikası peri bacalarının toprak ve kum bejini, Pamukkale travertenlerinin göz kamaştıran beyazlığını, C S U V'nin dış renklerinde buluşturdu. Ülkemizin sahip olduğu eşsiz güzelliklerden ilham alıyoruz. Açıklamada konuya ilişkin görüşlerine yer verilen TOGG üst yöneticisi Gürcan Karakaş, global bir marka oluştururken doğum yerinin Türkiye olduğu bilinciyle hareket ettiklerini belirterek, şunları kaydetti: Fikri ve sınai mülkiyeti yüzde yüz Türkiye'ye ait. Küresel düzeyde rekabet edecek bir marka ortaya çıkarmak ve Türk mobilite ekosisteminin çekirdeğini oluşturmak hedefiyle çıktığımız bu yolda, ülkemizin sahip olduğu eşsiz zenginliklerden ilham alıyoruz. Logomuzda da vurguladığımız dualite temasında olduğu gibi, duygusal, doğu kültürü ve rasyonel, batı kültürlerinin harmanlanmasını temsil eden bir markayız. İlk akıllı cihazımızın renklerini tasarlarken de Türkiye'mizden ilham aldık. Siz TOGG'un en çok hangi rengini beğendiniz, yorumlara yazarak bizimle paylaşabilirsiniz.